Ben diğer tarafta balya yapıyordum. Yukarıdan aşağıya bitirdim. E, geldim artık e, baktım bir duman tutmaya başladı.
Edinilen bilgiye göre balya makinesiyle çalışan Hakan Gönültaş karşı tarlada dumanların yükseldiğini gördü. Yangın çıktığını fark eden Gönültaş yanında bulunan yangın tüpüyle yangına ilk müdahaleyi yaptı. Ardından çevredeki köylüleri durumu bildirerek yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine Bolu Belediyesi itfaiye ekipleriyle jandarma sevk edildi. Alevlere müdahale eden ekipler yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Yangında yaklaşık beş dekarlık alan zarar gördü. Yanan alan drone havadan görüntülendi. Görüntülerde tarlanın siyaha bürümüş hali görülürken ekiplerin soğutma çalışmaları da yer aldı.
Aynı şekilde işte dedim bir bakayım falan dedim. Baktım yeni daha alev almaya başladı. Hemen makineye koştum. Yangın tüpleriyle.
Yangını karşı tarladan fark ettiğini söyleyen Hakan Gönültaş, karşıdan baktığımda duman çıktığını gördüm. Hemen oraya koştum yangın tüpleriyle. Köydekilere de haber verdim. Yangın çıkmış, çabuk gelin diyerek. Fazla yayılmasın diye köylüler de traktörlerle alevlerin etrafını çevreledi dedi.
Sonra köydeki abilere telefon ettim. Yangın çıkmış dedim, çabuk gelin diye. Abiler geldi işte. İtfaiyeye haber verdik.
Köylüler de traktörlerle gelmiş, tarlayı sürdü.
Ya, evet, traktörlerle, sabanlarla, işte kolluklarla, evet, kontrol altına almak için fazla yayılmasın diye.
Ateşin etrafını mı çevirdiler?
Sağ olsun işte elimizden gelen mücadeleyi verdik.